Renkli Minnaklar.
Gökmen okula başlıyor.
Okula başladığım için çok mutluyum. Çalışacağım, başaracağım, meslek sahibi olacağım. Annemle birlikte okula gittiğimizde çok mutlu oldum. Mahalleden arkadaşlarım Ali, Emir ve Kerem ile aynı sınıftaydık. Okula başlamama sadece Can üzüldü.
Abi gitti, abi okul.
Artık teneffüslerde Ali, Kerem ve Osman'laydım. Birlikte oyun oynuyor, ders çalışıyorduk. Okul ne kadar güzelmiş. Hem okuyor hem oynuyoruz. Çok mutluyuz. Okuldan eve dönünce Can bana sarıldı. Beni uzun süre hiç bırakmadı. Ben de onu özlemiştim ancak yapacak ödevlerim vardı. Can bu duruma çok üzüldü.
Abi ben de okul, ben de okul.
Annem Can'a gülümsedi.
Okula gitmek için biraz daha büyümelisin. Sabırlı ol Cancığım. Okula gidince neler neler öğreneceksin.
Can annemin söylediklerinden hiç memnun olmadı.
Ben büyük, ben büyük.
Dedi. Odasına gitti ve tek başına oyuncaklarıyla oynadı. Bize hiç bakmadı. Ödevlerimi yapmaya başladım. Aradan saatler geçti. Ödevlerim bittiğinde çok yorulmuştum. Fakat kararlıydım. Okumayı öğrenmek istiyordum. Böylece kendi hikayelerimi kendim okuyabilecektim. Bunun için okumayı öğrenmeliydim. Okuldan geldikten sonra oyun oynuyordum ve dinleniyordum. Sonra da ders çalışıyordum. Ben ders çalışırken Can yanıma geliyor, rahat durmuyordu. Ne zaman derse başlasam o da boya kalemlerini alıp geliyor ve defterime resim yapmaya çalışıyordu.
Ben de okul, ben de okul.
Bir gün okuldan gelince üstümü değiştirdim ve oyuna başladım. Sonra aklıma kardeşim Can geldi. Onunla birlikte oyun oynayabilirdim. Bahçeye çıktım, eve baktım, anneme sordum, odasına göz attım ama Can yoktu. Sanki yer yarılıp içine girmişti. Bakmadığım bir tek odam kalmıştı. Yoksa Can! <laughs> Kalbim küt küt diye atmaya başlamıştı. Hemen koşarak odama çıktım. Can'ı masamda otururken buldum. Beni görünce yanıma geldi. Yüzü gözü boya içindeydi. Can sen ne yaptın?
Ödev yaptım abi, hadi oyna.
Anne, Can defterlerimi, kitaplarımı karalamış, her şeyimi mahvetmiş. Kardeşime kızmadım çünkü daha çok küçüktü. Annemle eşyalarımı eski haline getirmeye çalıştık. Sildik, onardık ve okul için hepsini hazırladık. Annem sabah beni okula götürürken Can'ı da aldı. Bizim kocaman okulun yanında küçük bir okul vardı. Önüne gelince durduk.
Can, artık okullu oldun. Burası da senin okulun. Anaokuluna gideceksin.
Dedi annem. Can çok sevindi, çığlık attı.
Ben okul, ben okul. Anaokulu, yuhu.
Can da ben de artık çok mutluyuz. İkimiz de okullu olduk. Üstelik Can artık defter ve kitaplarımı da karalayamıyor. Okulda ne yapıyorlarsa gelir gelmez yorgunluktan uyuyor.
O uyurken ben de ödevlerimi yapıyor, sonra da birlikte oynuyoruz. Aramızda bir tek Ali mutlu değildi. Can'ın okula gittiğini ve orada yemek de verildiğini öğrendi. Ali de bizim sınıftan kaçıp ana sınıfına dönmeye karar verdi.
Hikayemizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gökmen'in yeni maceralarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.